Talebinizi diyelim. Ayhan Zeytinoğlu bizlerle, Kocaeli Sanayi Odası Başkanı. Hoş geldiniz yayına.
Ee, iyi yayınlar Gözde Hanım, teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun katıldığınız için. Şimdi enflasyon sorunundan elbette bahsediyoruz ama ihracat sorunu da var gibi görünüyor. Nasıl kapasite kullanım oranlarınızda bir düşüş var mı? Özellikle ihracat tarafında şu anda üretici, sanayici en çok ne etkiliyor?
Şimdi Gözde Hanım, öncelikle ihracat rakamına dokunmak istiyorum. E, malumunuz e, ilimizde e, orta ve büyük sanayinin yoğun olduğu bir bölgeyiz biz e, Kocaeli olarak. Bizim ihracatımızda son e, sekiz dokuz ayda e, sadece binde beşlik bir düşme var. Bizim ihracatımızın da çok büyük bir kısmı malumunuz Avrupa Birliği ülkelerine gidiyor. E, burada sıkıntımız aslında e, Türkiye'den biraz ayrışıyoruz. Burada bizim sıkıntımız e, kurun maalesef ihracatı ve üretimi yeteri kadar destekleyememesi. Ancak öte yandan da bizim e, enflasyonla ilgili Merkez Bankamızın ve hazinenin çabasını biliyoruz. Onlara da hak veriyoruz. Dolayısıyla döviz kuruyla ilgili bizim şöyle bir talebimiz var Gözde Hanım. Evet, e, kurun biraz artmasını istiyoruz ama bu çerçevede e, eğer e, kur hızlı artarsa hemen enflasyona yansıdığını bildiğimiz için biz ihracat ayağında ihracattan gelen dövizlerin biraz daha değerli e, e, bozulması açısından e, Merkez Bankamızdan ve hazinemizden talebimiz var. Tabii bu aslında kural olarak Dünya Ticaret Örgütü kurallarına aykırı. Ancak Exim Bank vasıtasıyla bu e, bu e, kredilenme şeklinde e, telafi edilebilir, teşviklenebilir diye düşünüyoruz. Çünkü hakikaten bir taraftan e, kurun yeteri kadar e, artmaması, öbür taraftan da Çin'in Avrupa'ya olan ihracatının e, rekabet olarak daha fazla artması, taşıma maliyetlerinin Çin lehine e, değişmesi maalesef bizim ihracatlarımızı zorluyor. Kapasite kullanım oranlarımız da aslında e, yatay. E, Türkiye ortalamasının biraz altındadır. O ölçüm farkından kaynaklanan bir şey. Biz aşağı yukarı yüzde yetmiş birler mertebesinde çalışan bir bölgeyiz. E, Merkez Bankamızın, yani Türkiye geneli yüzde yetmiş sekiz yetmiş dokuz oranına çıkabiliyor ama orada da bir yatay seyir var. E, ama e, hakikaten e, Avrupa Birliği'nin e, kendi daralması da bizim işlerimizi maalesef bu dönemde daha zorlaştırıyor. E, muhtemelen yıl sonuna e, doğru az önce söylediğim binde beşlik ihracat azalmasının biraz daha artacağını tahmin edebiliyoruz.
Evet, şu anda zannediyorum Kocaeli özelinde kapasite kullanım oranlarında çok büyük bir düşüş yok ama elbette önümüzdeki dönemde zaten dünyanın içinde olduğu süreç neticesinde e, bunun da yansıması olacaktır. Burada ben sormak istiyorum, e, Exim Bank limitlerinin artırılması zannediyorum talep ediliyor. Çünkü e, size bilmiyorum sirayet ediyor mu? Yani Exim Bank kaynaklarını kullanabiliyor musunuz?
Şimdi ben kendi özelimde kullanıyorum ama e, aslında kullanmak istediğim miktarın altında e, bir kullanım yapabiliyoruz. Her şeyden önce çok önemli. Yani yüzde yirmi beş e, civarında bir kesintiye uğruyor kredi. E, teminat karşılığı yapılıyor malumunuz. E, ama on, onun dışında yani tabii ki bugünlük enflasyon oranıyla yüzde yirmi beşlik bir oran aslında e, oldukça e, pozitif bizler açısından. Fakat oranlar yeterli değil. E, bir de teminat noktasında maalesef bazı firmalarımız e, teminat e, bulmada, vermede Merkez Bankası'na sıkıntı çekiyorlar. Aslında Merkez Bankası'nın, pardon, Exim Bank'ın çok önemli bir e, görevi var. E, bugün e, Çin çok e, açık bir ekonomi olmadığı için Çin'le ilgili örnek vermek çok doğru olmaz ama bugün dünyanın bana sorarsanız en önemli ihracatçı ülkesi Almanya'dır. Almanya'nın ihracatının finansmanı bence o ihracatın bu seviyelere çıkmasına neden olmaktadır. Bizim de bugünden yarına olmayacak bir değişiklik ama uzun vadede Türk Exim Bank'ını güçlü hale çıkartarak Türk ihracatının finansmanının o ayaktan yapılması bizler için çok değerli ve önemli olur diye düşünüyorum.
Evet, burada son olarak Exim Bank e, limitleri güncellenmişti. Yukarı yönlü artırılmıştı limitler ama genele tabii yayılamıyor. Oldukça tabii zor süreçler. Bir yandan ekonomide yeni bir dengelenme süreci, yeni bir işte tutum sergileniyor. Ortodoks politikalar, bir yandan da işte çeşitli dinamikler var yurt dışında ve ihracatçı da desteklenmeye çalışılıyor. Elden geldiğince diyelim. Şimdi burada tabii başka sorunlar da var. İhracatçının önünde engeller, vize sorunu gibi, işçi sorunu gibi. Son iki dakikamız, isterseniz bir iki cümlede ona ekleyelim.
Gözde Hanım, vize sorunu biz oda başkanı olarak üyelerimizden aldığımız en büyük şikayetlerden bir tanesi bu. Ancak ben İktisadi Kalkınma Vakfı Başkanlığı da yapıyorum. Biliyorsunuz vize konusu bizim çok önemli ve uzun zamandır uğraştığımız bir sorun. Vize serbestisi için aslında biliyorsunuz iki bin on altı yılında kalkışma öncesi neredeyse Türk vatandaşları vizesiz Avrupa Birliği'ne seyahat hakları oluşmuştu. Fakat son anda o, o olmadı. Orada Türkiye'nin üzerine düşen altı tane kriterinin düzeltilmesi lazım. Fakat maalesef bunu da e, isteyerek söylemiyorum. E, vize konusu biraz siyasileştirildi Avrupa tarafından. Ancak biz ödevimizi yapmamız lazım. Türk halkının aslında vize serbestisiyle Avrupa Birliği'ne girmesi lazım. E, ülkemizden <clears throat> Avrupa'ya e, mültecilik konu, göç konusunda çok ciddi bir e, artış var sayılarda. E, bildiğim kadarıyla Suriye, Afganistan'dan sonra belki bir de Venezuela var. Ülkemiz dördüncü sırada.
E, Schengen'in maliyetleri geçen yıl altmış iki milyon euroydu. Bu sene muhtemelen yüz milyon euro civarında bir rakamla karşılaşacağız. Bu da tarife dışı bir engeldir. Üstelik yüzde on beş civarında bir red vardı iki bin yirmi iki yılında. yirmi üç yılında bu rakam yüzde otuz, yüzde kırkları bulduğunu da e, duyuyoruz. Onlar açıklanınca göreceğiz ama hakikaten biz bu vize işini kökten çözmemiz lazım.
Evet.
Bazı sanayiciler yeşil pasaport alalım falan gibi e, düşünceleri var. Fakat bu da yeterli değil. Çünkü Avrupa Birliği kısa süreli veriyor ve e, eğer çok fazla yeşil pasaport e, uygularsanız bu sefer yeşil pasaporta da e, vize getireceklerdir. Dolayısıyla vize serbestisi doğru yoldur.
Peki.
E, burada keseyim, anladım yayın süremiz bir şeyler daha söyleyecektim ama peki.
<laughs> Evet. Kesinlikle. Ayhan Bey, çok teşekkür ediyorum anlayışınız için.
Ben teşekkür ederim.
Aynen öyle, süremizin sonuna geldik. Tekrar teşekkürler. otuz dakikayı noktalıyoruz. Saat on dörtte tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.